Furkan Hoca ile Tarih kanalından hepinize merhaba sevgili arkadaşlar. Sizlerle birlikte KPSS'ye çok az bir zaman kaldı artık. Sizlerle beraber gerçek sınav provası ne yapacağız? Yapmış olacağız. Toplamda 27 soruluk tarih denemesi çözeceğiz. İnşallah buralardan karşınıza sorular gelir diyelim ve hemen ne yapalım? Hiç vakit kaybetmeden ilk sorumuzda Bismillah diyerek başlayalım. Ne demişiz? Göktürk hükümdarı Mukan Kağan, ülkenin batı kanadının yönetimini amcası İstemi Yabgu'nun yönetimine bırakmıştır. Buna göre hakkında bilgi verilen Türk yönetim sisteminin adı aşağıdakilerden hangisidir diye ne yaptık arkadaşlar? Sorduk. Orta Asya Türk Devletleri'nde ülke yönetiminin biliyorsunuz ki yönetim bakımından iki kısma ayrılıyordu. Doğu merkez kabul ediliyordu. Batı ise iç işlerinde serbest, dış işlerinde de doğuya bağlı, yani Kağan'a bağlı oluyordu. Buna biz ne diyorduk? İkili teşkilat adını veriyorduk. ösym bu şekilde bir kavram sorabilir sizlere. Burada cevabımız D şıkkı olmuş oldu. Toy Meclis demek, onu sistem Metehan'ın kurmuş olduğu düzenli ordu arkadaşlar. Kurultay yine meclis, orunda arkadaşlar kurultayda oturma düzenine verilen isimdir. Bir diğer sorudayız. İlk Türk İslam devletlerinde saray büyük bir yapı olduğu için burada birçok görevli çalışmaktaydı. Buna göre aşağıda verilen görevli ile görevi eşleştirmelerinden hangisi yanlış verilmiştir? Camedar, hükümdar ve ailesinin elbiseleriyle ilgilenen görevlidir. Elbise aklınıza neyden gelsin? Elbiseler ne gibi olmalı arkadaşlar? Cam gibi olmalı değil mi? Böyle ütülü olmalı. Oradan aklınıza gelebilir. Hansalar, saray mutfağından sorumlu olan görevlidir. Aptar, arkadaşlar ap ne demektir? Su demek zaten. Hükümdarın temizlik işlerinden sorumlu görevlidir. Buradan aklınıza gelebilir. Ahur emiri, hükümdar ve saray ordusunun atlarından sorumlu. Ahur ahır. Oradan yine kelimeyi bağdaştırabilirsin. Candar silahtan sorumlu olan görevli değil. Arkadaşlar silahtan sorumlu olan görevli silahtar diyoruz. Candar ise geniş yetkileri olan önemli bir görevli arkadaşlar. Hükümdarın ve sarayın güvenliğini sağlıyordu Candar. Geldik üçüncü sorumuza. Nizamül Mülk Siyasetname adlı eserinde devlete ait olan ve kimsenin mülkiyetinde bulunmayan topraklardan elde edilen vergi ve gelirlerin askeri ve sivil devlet görevlerine maaş veya hizmet karşılığı verilmesi şeklinde tanımladığı sistem aşağıdakilerden hangisidir diye sorduk. Biz bu sisteme ne isim veriyoruz? İkta sistemi diyoruz arkadaşlar. İkta sisteminin tanımıdır bu. Devlete ait olan ve kimsenin mülkiyetinde bulunmayan topraklardan elde edilen vergi, gelirlerin askeri ve sivil devlet görevlerine maaş veya hizmet karşılığı verilmesidir. Osmanlı'daki karşılığı neydi bunun? Tımar sistemiydi. Ahilik arkadaşlar esnaf teşkilatıydı. Kut Tanrı'nın hükümdara vermiş olduğu yönetme yetkisiydi. Cihan hakimiyeti bütün cihan dünya demek zaten arkadaşlar. Türklerin amacı nedir? Bütün dünyayı ele geçirmek. İkili teşkilatta daha önceki sorumuzda çözmüştük arkadaşlar. Ülke yönetim bakımından ikiye ayrılıyordu. Doğu merkezli, batıda arkadaşlar batı ise iç işlerinde serbest, dış işlerinde doğuya bağlıydı. Geldik 4'e. Adli mahlasını kullanarak Türkçe ve Farsça şiirler yazan İdrisi Bitlisi'ye Heşt Behişt adlı eseri yazdıran, döneminde Küçük Kıyamet adı verilen depremin yaşandığı, Osmanlı Devleti'nin yükselme içinde duraklama yaşanmasına sebebiyet veren Cem Sultan olayının meydana gelmesi, aşağıdaki Osmanlı padişahlarından hangisi döneminde meydana gelmiştir diye sorduk. Bu bütün olaylar arkadaşlar kimin döneminde? Sultan II. Bayezid döneminde ne yapıldı? Yaşanmış oldu. Cevabımız B şıkkı olmuş olacak ki en son arkadaşlar 2023 AYT'de ne yaptı? Cem Sultan olayını sordu. İkinci Beyazıt'la alakalı bir iç meseleyken dış mesele haline gelmişti. Bunu da aklınıza tutun. Belki ösym tekrardan KPSS'ye sorabilir. Bir diğer sorudayız. Yukarıda verilen anlaşma sözleşmelerden hangisi Kırım'ın geleceği ile ilgilidir diye sorduk. Kırım'ın geleceği ile ilgili arkadaşlar bir Küçük Kaynarca Anlaşması neydi? Burada Kırım bağımsız oluyordu 1774'te Kırım'la alakalı. Aynalı Kavak Tenkihnamesi ise Osmanlı Devleti Şahin Giray'ın Kırım Hanlığı'nı tanıyordu. Yaş Anlaşması ise değerli arkadaşlar 3. Selim döneminde imzalanan 1792 tarihli bir anlaşmadır ve Kırım'ın Rusya'ya ait olduğunu kabul ediyoruz. Cevabımız hepsi olacak. Geldik 6'ya. İlk deniz yolu şirketi olan Şirketi Hayriye hangi Osmanlı padişahı zamanında açılmıştır? Değerli arkadaşlar, Şirketi Hayriye Sultan Abdülmecit döneminde açılmıştır. Şirketin özelliği nedir? Türkiye'de kurulan ilk anonim ortaklık olmasıdır. Ortaklı olmasıdır. Burada cevabımız Abdülmecit oldu. Sultan Abdülaziz dönemi gelişmeler arasında hangisi yoktur diye sorduk. İlk resim sergisi Şeker Ahmet Paşa tarafından açıldı mı arkadaşlar bu dönemde? Açıldı. Darüşşafaka açılarak öksüz çocuklara eğitim sağlandı mı? Sağlandı bu dönemde. Hukuki sorunların çözümü için Nizamiye mahkemeleri kuruldu mu? Kuruldu. Dünyanın 3. büyük donanması kuruldu mu? Kuruldu. Encümeni Daniş açılarak eğitim seviyesi yükseltilmeye çalışıldı mı? Hayır, bu dönemde değil. Abdülmecit dönemine tekabül ediyor bu bilgi. Bir diğer sorudayız.
1876-1908 yılları arasında tahta kalan 2. Abdülhamit döneminde doğudaki Ermeni faaliyetlerine karşı kurulan oluşum aşağıdakilerden hangisidir? Değerli arkadaşlar, bu oluşum nedir? Hamidiye alaylarıdır. Özellikle doğudaki Ermeniler arkadaşlar isyanlar çıkartıyorlar ve 2. Abdülhamit neyi kuracaktır? Hamidiye alaylarını kurup buradaki isyanları bastıracak. Sergi Umumi Abdülaziz zamanında Islahane, Abdülaziz zamanında Bahriye, Nezareti Abdülaziz, Zaptiye Nezareti ise Abdülmecit dönemindedir. 9'dayız. Aşağıda Osmanlı Devleti'nde görülen kavramlardan hangisinin açıklaması yanlış verilmiştir? Bakalım. Mekkari taifesi ticaret yolları üzerinde taşımacılık yapan kişilere verilen addır. Doğru. Derbent Teşkilatı yolların tamir bakımını yapmakla görevli kurumdu. Doğru. Bezirgan büyük ticaret faaliyetlerini yürüten kişiye verilen isimdir. Doğru. Muhtesip çarşı pazar esnafını denetleyen kişiydi. Bu da doğrudur. Gedik ürünlerin satılabileceği en yüksek fiyatın devletçe belirlenmesi değildir. Gedik nedir? Dükkan açma ruhsatıdır, iznidir. Ürünlerin satılabileceği en yüksek fiyatın devletçe belirlenmesini ise biz ne diyorduk? Narh adını veriyoruz değerli arkadaşlar. Geldik ona. Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı Devleti'nde vakıf sistemiyle ilgili bir kavram değildir diye sorduk. Mevkuf neydi? Vakfedilen mala verilen isimdi. Vakıfla alakalıdır. Mütevelli heyeti vakıf yönetim kuruluna verilen isimdir. Kethüda Lonca yönetiminde şeyhe yardımcı olan kişiye verilen isimdir. Vakıf sistemiyle bilgisi yoktur. Hayrat halka doğrudan hizmet sunan vakıflara verilen isimdir. Vakfiye ise vakıf yönetim ilkelerinin bulunduğu kurallara verilen isimdir. Geldik 11'e. Osmanlı Devleti'nde yaşayan bilim insanları ile eserleri eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır diye sorduk sizlere. Piri Reis'e ait Kitab-ı Bahriye vardı, doğru. Seyid Ali Reis'e ait Muhit vardı arkadaşlar ve Miratül Memalik vardı yine. Katip Çelebi'ye ait Keşf-i Zünun adlı eser vardı. Naima'nın Heşt Behişt adlı bir eseri yoktur. Bu eser İdrisi Bitlisi'ye aittir. Sabuncuoğlu Şerafettin'in de Mücerrebname adlı eseri mevcuttur. 12'deyiz. Osmanlı Devleti'nde tarih alanında eser veren bilim insanları arasında hangisi yoktur diye sorduk. Osmanlı Devleti'nde tarih alanında eser veren bilim insanları arasında kimler var arkadaşlar? Ahmet Cevdet Paşa var, Abdurrahman Şeref Efendi, Naima, İdrisi Bitlisi vardır. Ama Altuncuzade yoktur. Altuncuzade hatırlayınız Fatih döneminde yaşamış bir bilim insanıdır ve idrar yolları üzerine çalışmalar yapmış bir tıpçıdır arkadaşlar, öyle söyleyelim. 13'teyiz.
30 Ekim 1918 tarihinde imzalanan Mondros Ateşkes Antlaşması'nda hangi konu yoktur diye sorduk. Ve bu konular arasında bir arkadaşlar, Boğazlar var mı? Var. Neydi Boğazlarla ilgili madde? Boğazlar itilaf devletlerine açılacak. Karadeniz'e girişler serbest olacak. Karadeniz ve Çanakkale'deki istihkamlar İtilaf devletleri tarafından işgal edilecekti. Osmanlı ordularıyla ilgili konu var. Osmanlı orduları terhis edilecek. Ordunun taşıt gibi araç, gereç, silah ve cephanelerine kim el koyacaktı? İtilaf devletleri el koyacaktı. Böyle bir madde vardı. Savaş esirleriyle ilgili yine madde var. Osmanlı Devleti'ndeki elindeki daha doğrusu tüm savaş esirleriyle esir ya da tutuklu bulunan bütün Ermeniler ne yapacaktı? Serbest bırakılacak fakat İtilaf devletlerinin elindeki Türk savaş esirleri de geri verilmeyecekti. Vilayet-i Sitte dediğimiz neydi? 6 doğudaki ildi. Erzurum, Van, Bitlis, Sivas, Harput, Diyarbakır'dı. Burada herhangi bir karışıklık çıkarsa İtilaf devletleri buraları işgal hakkına sahip olacaktı. Mondros'un 24. maddesiydi bu. Ulusal egemenlikle alakalı herhangi bir konu yer almamıştır. Geldik bir diğer sorumuza. Son Osmanlı Mebusan Meclisi seçimlerinde Mustafa Kemal hangi ilden milletvekili seçilmiştir? Bunu genellikle karıştırıyor KPSS adayları. Arkadaşlar, eğer bize son Osmanlı Mebusan Meclisi diyorsa cevap Erzurum. Ama Türkiye Büyük Millet Meclisi diyorsa bize cevap Ankara olur. Lütfen bu bilgiye dikkat. 15'teyiz. Sakarya Savaşı'nın ardından Mareşallik rütbesi nokta nokta Paşa'ya, Büyük Taarruz'un ardından ise nokta nokta Paşa'ya verilmiştir. Yukarıdaki verilen boşluğa hangisi getirilmelidir? Değerli arkadaşlarım, yine 2023 AYT'de Büyük Taarruz sırasında kime verildiğini sordu ösym. KPSS yine böyle bir tarz bir soru gelebilir. Dikkat diyoruz. Sakarya Savaşı'nın ardından Mareşallik rütbesi Mustafa Kemal Paşa'ya. Arkadaşlar, Büyük Taarruz'un ardından ise Fevzi Çakmak Paşa'ya verilmiştir. Lozan Antlaşması'nda Rodos ve 12 ada hangi ülkeye bırakılmıştır? Değerli arkadaşlarım, bakın sınava girdiniz, Rodos 12 ada dediniz. Aklınıza ne gelecek? Yunanistan gelecek. Hayır. Bakın hayır. Kesinlikle aklınıza Lozan'da Rodos 12 ada ile ilgili bir şey sorarsa aklınıza kesinlikle Yunanistan gelmeyecek. Rodos 12 ada arkadaşlar normalde Lozan'da İtalya'ya bırakılmıştır. Hocam peki Yunanistan ne zaman aldı? Değerli arkadaşlarım, bu da 1947 yılındaki bir anlaşma imzalanıyor. Bu anlaşmanın adı Paris. 1947 Paris Anlaşması'dır. Bu anlaşmayla İtalya Rodos ve 12 adayı İtalya ne yapacaktır? Yunanistan'a verecektir. Lütfen bu bilgiyi unutmayın, önemlidir.
Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk muhalefet partisi olan Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nın kurucuları arasında hangisi yer almaz? Biz bunu karar diye kodluyorduk. Kazım Karabekir, Ali Fuat Cebesoy, Rauf Orbay, Refet Bele arkadaşlar gibi isimler var mı? Var. Bakıldığı zaman Adnan Adıvar da var. Ama Nuri Conker yoktur. Nuri Conker kimdir? Serbest Cumhuriyet Fırkası'nın ilk genel sekreteridir kendisi. Atatürk döneminde eğitim alanında yapılan inkılaplar arasında hangisi yoktur? Atatürk döneminde bakıldığı zaman Tevhid-i Tedrisat Kanunu çıkarılıyor. Eğitim öğretim birleştiriliyor. Maarif Teşkilat hakkında kanun çıkarılıyor arkadaşlar. Müfredatla ilgili konularla ilgili. Yeni Türk harflerinin kabulü 1928'de ne olacak arkadaşlar? Kabul edilecek. Ardından millet mektepleri hemen açılacak ki amacı neydi? Millet mekteplerinin halka okuma yazma öğretmek için açılıyor. Şapka İnkılabı da sosyal alanda yapılan bir inkılaptır. İlk kez de Kastamonu'da Mustafa Kemal ne yapacaktır? Tanıtacaktır. 1928 yılında açılan Millet Mekteplerinin yayın organını sorduk sizlere. Millet Mekteplerinin yayın organı nedir? Halk Mecmuası'dır değerli arkadaşlarım. Burada cevabımız E şıkkı olmuş oldu. Kadro Yakup Kadri Karaosmanoğlu'nun ve yanındaki arkadaşlarının arkadaşlar kurmuş olduğu dergidir. Belleten Türk Tarih Kurumu'nun yayın organıdır. Mustafa Kemal'in de okuduğu son eserdir, dergidir arkadaşlar bu. Akın dergisi var arkadaşlar. Dergidir normal. Ülkü de nedir? Halk Evlerinin yayın organıdır. Geldik 20'ye. Mustafa Kemal Paşa aşağıdaki yerlerden hangisinin yeni Türk harflerinin tanıtımını yapmıştır? MEB'in kitabına girmiş bir bilgidir. Dikkat diyoruz. Yeni Türk harflerinin tanıtımını arkadaşlar Mustafa Kemal ilk kez Sarayburnu'nda, Gülhane Parkı'nda, Gülhane Parkı Sarayburnu'nda arkadaşlar yapacaktır. Cevabımız E şıkkı oldu. Atatürk döneminde müzecilik çalışmaları arasında hangisi yoktur diye sorduk. Ankara Arkeoloji Müzesi açıldı, Resim Heykel Müzesi açıldı, Etnografya Müzesi açıldı ki Mustafa Kemal Atatürk'ün vefatından sonra ilk gömüldüğü yer Etnografyadır. Daha sonra Anıtkabir'e taşınacak 1953 yılında. Topkapı Sarayı Müzesi değerli arkadaşlarım yine müzecilik çalışmaları arasındadır. Asar-ı Atika Müzesi ise 2. Abdülhamit dönemine tekabül ediyor. Osman Hamdi Bey tarafından kurulmuş bir arkeolojik bir müzedir. Hangisi Atatürk döneminde sanayinin gelişmesi yolunda atılan adımlardan biri değildir diye sorduk. İzmir İktisat Kongresi'nin toplaması sanayi ile alakalı. Teşviki Sanayi Kanunu kabulü adı üstünde Sanayi Kanunu sanayi ile alakalı. Kabotaj Kanunu çıkarılması yok arkadaşlar. Kabotaj Kanunu ticaretin gelişmesi yolunda atılan adımlar arasında yer alıyor. Ticaretle alakalı arkadaşlar, sanayiyle değil. Birinci 5 yıllık sanayi planı sanayiyle alakalı. Maden Tetkik Arama Enstitüsü yine sanayiyle alakalı.
Atatürk ilkelerinden hangisi ekonomik yapının düzenlenmesiyle ilgilidir? Arkadaşlar, şimdi şöyle söyleyelim. Devletçilik deyince devlet kelimesini silin, oraya ekonomi yazın direkt. Sınav anında. Bakın aklınıza bulunsun bu. Devletçilik deyince hemen aklınıza ne gelecek? Ekonomi gelecek. İnşallah anlaşılmıştır bu nokta arkadaşlar. İnşallah da sınavda öyle yaparsınız. Devletçilik deyince hemen aklınıza ekonominin gelmesi gerekiyor. Halkçılık deyince aklınıza eşitlik gelsin. Milliyetçilik deyince tam bağımsızlık gelsin. Türk kelimesi gelsin çoğunlukla. Laiklik deyince arkadaşlar sadece dinle devlet işlerinin birbirinden ayrılması gelmesin aklınıza. Akıl ve bilim de gelsin. İnkılapçılık deyince de muasır medeniyetler seviyesine çıkmak aklınıza gelsin. Yapılan tüm inkılaplar inkılapçılık arkadaşlar ilkesine girer yine dolaylı olarak. 24'teyiz. Atatürk döneminin son Milli Eğitim Bakanı. Bakın ösym böyle bir soru tarzını nasıl sormuştu KPSS'de? En son şöyle bir soru sormuştu. Atatürk döneminin son Dışişleri Bakanı kimdir diye sordu. Milli Eğitim Bakanı daha sormadı. Niye sormasın diyoruz. ösym bu. Sağ solu belli olmaz. Yani son Dışişleri Bakanlığı yine o sene giren sınav KPSS adayları kimse beklemiyordu böyle bir soru tarzını. O yüzden son Milli Eğitim Bakanı da aklınıza bulunsun. Bilin, Saffet Arıkan arkadaşlar. Saffet Arıkan. Bu isim aklınızda bulunsun. Aşağıdakilerden hangisi Birleşmiş Milletler Teşkilatı içerisinde veto hakkına sahip devletlerden biri değildir? Bakıldığı zaman arkadaşlar bunu fırça diye kodluyoruz. Bakıldığı zaman fırçanın da hepsini yazmışız. Ama burada bir tane A farklı A olacak. Şimdi Fransa, İngiltere fırça diye kodlanıyor normalde de fırça diyoruz. Rusya var, Çin var, Almanya yok arkadaşlar. Zaten Almanya savaştan yeni ayrılmış. Birleşmiş Milletler'e giremez. Öyle aklınıza kalsın en kötü. Buradaki A kimdir? Amerika'dır arkadaşlar. Cevabımız E şıkkı oldu. Geldik 26'ya. Türkiye, İkinci Dünya Savaşı'na katılmamış olmasına rağmen savaşın ülke içine etkileri olmuştur. Bu nedenle bazı uygulamalara yer verilmiştir. Aşağıdakilerden hangisi İkinci Dünya Savaşı yıllarında yapılan uygulamalardan biri değildir diye sorduk. Bakıldığı zaman nar uygulaması yapıldı arkadaşlar. İkinci Dünya Savaşı bu arada 1939-45 yılları arasını kapsamaktadır. Nar uygulaması yapıldı İsmet İnönü döneminde. Varlık vergisi kanunu çıkarıldı bu dönemde. Toprak mahsulleri vergisi alındı. Köy enstitüleri kuruldu. Ama Milli İktisat Tasarruf Cemiyeti'nin kurulması bu döneme tekabül etmemektedir. Bu 1929 tarihinde Kazım Özalp başkanlığında yapılan toplantı sonucu kurulmuştur. Kurucu başkanlığı unutmayınız. Kazım Özalp diyoruz. Kazım arkadaşlar Özalp. Kısaca cevabımız değişik oldu. Geldik son sorumuza.
İkinci Dünya Savaşı sonrası süper güçler olarak ortaya çıkan Amerika Birleşik Devletleri ve Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nin silaha başvurmadan rekabet içerisinde olduğu dönem Soğuk Savaş olarak adlandırılmıştır. Arkadaşlar ösym şöyle bir bilgi vereyim size. 2 sene üst üste Soğuk Savaş'la ilgili soru sordu ösym. Ama ösym diyor ki arkadaş Soğuk Savaş dönemi 1991'de bitiyor. Normalde biz KPSS'de ne yapıyoruz? Soğuk Savaş belli bir döneme kadar, sonra yumuşama dönemi, sonra küreselleşen dünya vesaire vesaire. Ama bu Soğuk Savaş dönemi dediğimiz 91'e kadar normalde anlatırken KPSS kitaplarında arkadaşlar ne olarak anlatılıyor? Yumuşama dönemi olarak tanıtılıyor, anlatılıyor. Ama meb ne dedi? ÖSYM ne dedi arkadaşlar? Hayır, Soğuk Savaş 1991'e kadar sürüyor dedi. O yüzden değerli arkadaşlarım aslında yumuşama dönemi içerisindeki konular da yine Soğuk Savaş içerisinde kabul edeceğiz. Öyle diyor ösym Hazretleri. Şimdi bu Soğuk Savaş deyimini ilk kez kullanan kimdir peki? Bunu yine MEB'in kitabına girmiş bir bilgidir. Bernard Baruch arkadaşlar kullanmıştır. Evet, bu sorumuzla birlikte sizlerle beraber değerli arkadaşlarım birbirinden özel, birbirinden güzel 27 soru çözdük. Ne yaptık? Gerçek sınav formatında provamızı yapmış olduk. İnşallah sizlere katkı sağlar. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi hasbelkader unutmayalım inşallah. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Videolarımız gelmeye devam edecek bizlere. Bizleri takipte kalın. Arkadaşlar hoşça kalın. Allah'a emanet olun.